Korunmuş tavan. Dünyayı çepeçevre kuşatan mavi gök kubbe, yani atmosfer tabakası, sadece onu güneş sistemindeki tüm öteki gezegenlerden daha güzel ve alımlı yapmakla kalmaz, yeryüzünde ne kadar canlı varsa hepsinin rahatça yaşayabileceği güvenli bir yuva olmasını da sağlar. Başımızın üzerindeki bu direksiz mavi çatı, Kur'an'ın tarifiyle tam bir korunmuş tavandır. Bismillahirrahmanirrahim. Gökyüzünü korunmuş bir tavan kıldık. Enbiya Suresi 32. Uzay boşluğu ile aramızdaki atmosfer tabakası her şeyden önce bizi uzayın o akıl almaz eksi 270 derecelik soğuğundan korur. Hemen başımızın ucundaki ayın atmosferi çok incedir. Hani neredeyse yok gibidir. Bu yüzden ay yüzeyinin ısısı geceleri eksi 150 dereceye düşer. Fakat bu korkunç soğuk sadece geceleri hüküm sürer. Gündüz olup güneş doğduğunda ortalık artı 100 derece civarında ısınır. Çünkü korunmuş tavanı olmadığı için güneşten gelen tüm ışık ve ısı olduğu gibi ay yüzeyine düşer. Güneş sisteminde trilyonlarca irili ufaklı gök taşının dolaştığını düşünürseniz pekala az sonra başınıza bir taş düşebilir. Hem de atmosfere saniyede 40 kilometre hızla giren bir taş. Ancak uzaydan gelen bu gök taşları atmosfere girer girmez sürtünmenin etkisiyle yanmaya başlar ve daha yere ulaşmadan kül olur gider. Bilim adamları her yıl bu şekilde on binlerce meteorun kimsenin başına gözüne çarpmadan yanıp kül olduğunu söylüyorlar. Gezegenimize ışık güneşten gelir. Güneş ile aramızda şu kadar milyon kilometre uzay boşluğu ile atmosfer tabakası vardır. Atmosfer ışığı geçirebilen bir şekilde yaratılmıştır. Ancak güneşten gelen her ışın gözümüze nur, gündüzümüze aydınlık olmaz. Bazı ışın türleri zararlıdır. Atmosferin yapısı bu zararlı ışınların neredeyse tamamını tutar ve yutarak aşağıya geçirmez. Üstelik sadece güneşten gelen ışınlar değil, uzaydan dünyamıza kadar gelen bir takım zararlı ışınlar da bu koruyucu perdeye takılır. Tüm bunların yanında, daha doğrusu en üstünde, yani atmosfer tabakasının bittiği noktada dünyamızı adına Van Allen kuşakları denen bir tabaka sarıp sarmalamaktadır. Bu en dıştaki koruyucu kalkanın görevi ise her biri milyarlarca atom bombası büyüklüğünde etkiye sahip güneş patlamalarından dünyamızı korumaktır. İşte size korunmuş tavanın en özet haliyle faydaları.
Ve 1400 sene önce Rabbimizin bakışlarımızı gökyüzüne çeken ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Gökyüzünü korunmuş bir tavan kıldık. Enbiya Suresi 32.